Başlat.
Hı hı.
Çay.
Gelebilirsin.
Arkadaşlar, Pokemon koduna göre oraya normal charge olmayacak. Pokemon charge olacak. Pokemon görüyor musunuz? Tamam. Pokemon tell me good name. Oh, you want do name. Pokemon do night. Pokemon tips. For the two and do and do. Hide and do do and hide to the eight and nine. Oh, amazing. To and Pokemon D. What is it in Pokemon Golden Chudy Pokemon Pikachu Pokemon awaken you I'm in trouble and the birds and the two days I'm in the Pokemon Ching Pokemon Ching Pokemon Ching Magic Pokemon Ching. Wait, lady, what is cool? What is and how and do do what we couldn't do how it is and do how it's good, what it's gonna do, wait and they can do it. He was sick and Pokemon, Hayden do the nodi, and then lady. Pokemon and the I want how can do and how can so amazing and the Pokemon, Pokemon. What I need, oh go. Bütün de bu defa akıtıyor. And the I need Pokemon, Pokemon. I do T I T B N T and do how it's good, how it's good. Pokemon do how it's good, how it's Goody. Moment good. Tamam. Dede diyeceğim sonuç olarak. Bu arada dede diyeceğim ben. Diyeceğim ki işte buraya dede bu yapıyorum ve en sevdiğim şey de Furry Pokemon bir çarşıda yaptım. Bu arada çarşıda miniciyal. Bir de onun adını söylüyorum. Çarşıda miniciyal. Kanalımıza hoş geldiniz. Pikachu çarşıda söylüyoruz. Kanalım bu videonun adını buraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar. Aslında bunu ben Türkçeme odun diye arıyorum. İstediğinizi de yoruma atsın. İsterseniz resmi göstermem. Bu arada kağıttan olarak batında umarım bu kurbağa fark ettiniz. Böyle bir kurbağa Türkçeme odun diye koydum ve çok heyecanlıyım. Diyeceğim şey bu kadar.